Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle, evet bugün Clash of Clans oynuyoruz'un, yani sıfırdan köy binası on ikiye yolculuk serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, dün yaklaşık yedi yüz elli like geldi arkadaşlar. Yani hiçbir kapak koymadım, hiçbir şey yapmadım. Yani isteyenler var. Yani gerçekten de devam etmemi istediniz ve ben de akşamları böyle sizler için oynuyoruz bölümü atacağım. Sonra da e, bakacağız, daha güzel Clash of Clans içerikleri de üreteceğiz ama şimdilik böyle bir başlayalım dedim arkadaşlar. Ben bunu zaten dünkü bölümümüzde de söylemiştim. Güzel like'lar geldi, güzel yorumlar geldi, bayağı bir yorum geldi devam etsin diye ve ben de devam ettireyim dedim arkadaşlar. Evet, en son biliyorsunuz şunları basmıştık ki bugünkü zulamız çok rahat dolsun diye bunlar üç olmuştu. Bunlar dört doluyor. Ee, şunlar iki idi. Bunları hemen üç yapacağız. Videonun başında bir basalım. Ee, ama bizim ilk öncelikle başka şeylere basmamız gerekiyordu. Ama şimdilik şunları bir biz beş taş bir verelim. Ben bunu niye yaptım ki ya? <laughs> Vallahi billahi. Şimdilik kafam karıştı aynen. Bizim depolarımızı yükseltmemiz gerekiyor. on beş dakika bir buna verelim. on beş dakikada bir buna vereceğiz. Aynen. E, videonun sonuna kadar da kasacaktık ki aslında şunu da unuttum ben. Evet, şunu bir iptal edelim. Ee, aslında aynen tamam. Şey yapacağız e, biz arkadaşlar duvar basacağız. İlk öncelikle biliyorsunuz üç seviye olmuyor duvarlar. üç seviye hepsini, iki seviye hepsini yapacağız. Yani köy binası birde her şeyi maxlamamız, ikide işte pardon. ikide her şeyi maxlamamız gerekiyor. Bunu da şöyle verelim. Tamamdır. Şimdi biz altın kasım işlemine başlayalım. Hemen zaten şey yapacağız. Bu arada okçuyu falan da açmamız gerekiyor ama şu anlık acelesi yok. Burada mı yapsak direkt? Aynen burada yapalım arkadaşlar. Zaten kolay bir köy açıkçası. Buraya bir altı tane attık mıydı? Buraya da bir üç, dört, beş tane attık mıydı? Tamamdır. Yani bu köy bu şekilde direkt üçleniyor arkadaşlar. <laughs> Hemen hızlı bir şekilde bin altınımızı ve bin beş yüz iksirimizi de alacağız. Evet, bunlar zaten direkt gitti oraya yani sıkıntı yok. Hemen hallediyoruz yani arkadaşlar. Yani bu serinin de devam etmesini istiyorsanız yani yorumlar kısmına bir yazın. Destek, yani desteğinizi çıkın arkadaşlar. Ve e, like'larınızı da <laughs> esirgemezseniz güzel olur arkadaşlar. Yani Clash of Clans isteyen, isteyenler için söylüyorum bunu. Ekstra olarak bir video, yani her gün ekstra bir Clash of Clans, bir ekstra Brawl Stars, e, FIFA, yani her gün atayım Clash of Clans diyorum. Ekstrasında da videolar atarım zaten. Clash of Clans ekstra zaten. Hepsinde öyle. Oo, az daha ölüyordu lan barbarlar. Ama sıkıntı yok, hallettik ya. dokuz tane zaten ekstra kaldı. İksir biraz fazla artacak gibi, aynen. İksir biraz artacak. Sıkıntı yok ya.
Güzel. Bu şekilde ben aslında böyle bir saatlik bölümler yapmak istiyorum. Ama onları kısalta kısalta on on beş dakika yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik ikinci savaş için de ordumuz hazır oldu. Ha, iksirleri de buraya harcayacağız. Güzel güzel. İksirlerimiz de azalacak en azından. Öyle bir durum var. Burada yine bir tane bin altınlık e, bir yer var ama e, dur lan bir tane daha barbarımız çıksın da ne olur ne olmaz. Ha, çıktı, tamam. Şimdi bak burası öyle aşırı da zor diye düşünmememiz lazım. Yani şuradan direkt <clears throat> yirmi tane barbarla girdiğimizde bunun hepsini alacaktır yani. İlk öncelikle savunmaları atıyoruz ya mesela normalde. O kadar da şu an e, düşünmeye gerek yok. Bunlar alıyor yani, emin olabilirsiniz. <laughs> Yani biliyorum. E, biraz bombalar canını azaltmış olsa da en azından altınımızı ve iksirimizi çok rahat alacağız. Ama benim bildiğim sanki bunlar hepsini alıyordu ya. <laughs> Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aa, ben yanlış hatırlıyormuşum. O zaman alamıyoruz, evet. Şuradaki top birazcık galiba yüksek. Yani yüzde yüzünü alamıyormuşuz. Ama olsun yani, olduğu kadar olmadığı kadar kardeşim. Ama bunu da yıkıyoruz herhalde. Bari iki yıldız alalım lan. Haydi haydi. İkinci yıldızı alamadık arkadaşlar maalesef, olsun, sıkıntı yok. Ama bunu da geçmiş ve altınını almış olduk. Şimdi bunlar kaldı. E, zaten üçüncü inşaatçı aslında arkadaşlar biz çok rahat bir şekilde alacağız yani. Nasıl söyleyeyim size. <clears throat> Burada aa, ödüllerimiz varmış. Bir tane ödül var, beş taş. Yani bizim burada zaten biliyorsunuz ki profilde bir sürü e, taş alacağımız yerler var. Böyle üç yüz elli taş, dört yüz elli taş alacağımız yerler var. Ondan dolayı sıkıntı yok yani arkadaşlar. Mesela biz buradan almadığımız bir şey kalmadı değil mi? Sadece şu an üç tane inşaatçı kulübesi duruyor. Onları da halledeceğiz yani. Hepsini tek tek alacağız. Ee, onun haricinde şu an şunlar üçtü. Bunlar da üç oldu. <laughs> Hızlıca basmıştım aynen. Şimdi biz e, hangisini bitirelim? Bunlardan bir tanesini bitirelim bence ya. Bunu bitirelim abi. Hemen bitirdik. İki taş. <laughs> Olsun olsun. Bunun sınırı dört bin oldu. Güzel. E, zaten üç seviye olmuyor herhalde diye. O oluyormuş lan. O zaman şöyle yaparız. Bölümün sonunda yüksek bir şeylere basarız arkadaşlar. Mesela neymiş yüksek? Bu otuz dakika, bu on beş dakika diye biliyorum. Aynen. Ee, şöyle yapacağız. Hemen bin altın. bin altında buna veriyoruz. İksirle hemen bir şey basalım biz. Ee, neye basabiliriz? Mesela şuna basabiliriz. otuz dakikaymış ama ya. Bu da kaç? bir saat. Ha, bölümün sonunda aslında bunları da basabiliriz. Bunlar bir saat çünkü. Aynen öyle. Yani bölümün sonunda böyle yüksek bir şeylere basmamız gerekiyor bizim. Onun haricinde iksiri de şunları harcayacağım. Yani bunları bitirelim arkadaşlar. En azından iksirleri böyle şeylere harcayalım ki e, iksir aldığımız iksirler boşa gitmesin. Aynen. Mantıklı. Mesela iki bin var. Burada binliklerden iki tane alalım biz. Bir tane daha çalı alabiliyoruz hatta. Yani güzel, bence bayağı <laughs> mantıklı, evet. Ya ben bayağıdır oynamadığım için oyunu, yani biraz eski mantığını unutmuşum.
Yani böyle hele hele oyunun başlarını bayağıdır oynamadığım için. Yani oyunun başlarını unutmuşum bayağı bir. Ondan dolayı biraz mazur göreceksiniz arkadaşlar. Ne yapayım yani. Onu da aldık. Şuradan şunu alalım bir de. Mantar falan filan var. Ee, onun haricinde bu da oldu olacak. O olana kadar hemen bir şey daha basacağım. Oldu mu acaba? Tamam, bu oldu. Bir de bunlar var. Bunlar oyunun başında küçük kayalar var. Sonradan yok bunlar <laughs> biliyorsunuz. Daha çıkmıyor. Taşlar da daha çıkmıyor ama büyük ağaçlar çıkıyor. Tamam, bunlar bitti şimdilik. Bu da doldu mu? Ha, şunları da bir geliştirelim. Ha. Ha, <laughs> evet, evet, evet. Öyle bir durum oldu. Bir de şey yapacağız biz. Burada bir tane ödülümüz varmış. Onu da aldık. Tamam. Bir savaşa gidelim artık. Hemen bir savaşa gidelim. Bu arada bir inşaatta bir şeyimiz yok değil mi? Ee, onu da hallederiz ya. Vallahi. Onu da şu kaç? Bir saat. Bunu bence artık biz yavaştan açalım. Bunu da bölümün sonunda yaparız. Buraya on tane atıyorum. Yok, on bir attım yanlışlıkla, olsun. Buraya da bu kadar attık mıydı? Bunlar çok rahat bir şekilde alıyorlar yani. Çok rahat alıyorlar. Tabii ben biraz daha hızlı olsun diye iki tane daha atacağım. Ya biraz daha hızlı alalım. Aynen. Ölmüyorsunuz değil mi lan? Ölmeyin lan. Aferin. Bir an öleceklerini zannettim ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Vallahi baştan girecektik falan filan. O uğraştırırdı yani. Tamam, güzel, burayı da burayı rahat bir şekilde üçledik. Bir öncekini üçleseydik güzel olurdu ama onu üçleyemedik maalesef. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani ben e, bu Clash of Clans bölümlerinde de facecam koymuyorum. Sebebi de biliyorsunuz nostalji olsun diye. Yani zaten Clash of Clans'ta yer sıkıntısı var abi. Her yer oyunun içi olduğu için zor oluyor yani arkadaşlar. Anladınız mı? Ondan dolayı sevmiyorum zaten. Yani öyle güzel gözükmüyor zaten arkadaşlar. Neyse. İsterseniz facecam'le de yaparız. Merak etmeyin yani. Orada sıkıntı yok. Hemen bunları da bastım. Şimdi aldığımız altınlarla ve iksirlerle ne yapacağız? Hemen altına zaten bir tane duvar basacağız arkadaşlar. Hemen bir duvar bastık. Bölümün sonunda da bence bir tane bunu basalım yani. Bir tane bunu basmamız lazım çünkü. Bir de neyi basalım? Buna da çok da gerek yok. Altın sıkıntısı çekmiyoruz zaten. Bence bir tane de bunu olabilir ama bu otuz dakikalık bir şeymiş. Bu da otuz dakikaymış. Ondan dolayı bence bunu yine geliştirmemiz mantıklı. Ben o zaman videonun haricinde arkadaşlar şu okçuları falan açayım. Yani yavaştan, çünkü okçular da lazım olacak. Okçuları ben yavaştan açayım diyorum. Yani mantıklı olan o. Onun haricinde şimdi bir de biz bu iksirlerle de hemen bir tane kütük kaldıralım. Şurada bir kütük var. Tamamlayıcı kilidini açtın ne oğlum ya? Bu arada BlueStacks'te bakın biraz daha güzel yaklaşıyor. Normal BlueStacks üçte biraz daha Yamuk yumuk yaklaşıyordu. Bu biraz daha iyiymiş. Yani aynen. Bu arada şeyi de yaptık, hallettik. De bu kaldı. Hemen şunu da o zaman biz iki taşa hemen vuralım arkadaşlar. Bir tane daha maç yapacağız da. Mesela bunu otuz dakika. Ben bazı şeyleri videonun haricinde yapayım o zaman arkadaşlar. Yani her şeyi videoda yapacağım diye bir şey yok. Bazı şeyleri videonun haricinde yapayım ki yani daha mantıklı olsun. Ya da isterseniz her şeyi videoda yapalım yani. Ne diyeyim yani. Bazı şeylere o zaman taş veririz ya da vermeyiz. Bence biz artık taş harcama evresini geçelim. Başka evrelere atlayalım yani arkadaşlar. Demek istediğimi az çok anladınız, tamam. Biz o zaman hemen savaş yapıp altın kasıp iksir kasıp şunları basmamız gerekiyor çünkü. Hemen ben iksir kasıp şunu basacağım hemen. Bu iki bin altına hücum. Ha, burada bayağı altın var, iksir yok. O zaman şöyle yapacağız. Biz normal aramaya geçelim. Tamam tamam geç abicim. İksir lazım bize çünkü birazcık arama yapacağız. Uzun <laughs> zamandır da arama yapmıyordum. Bakalım bir tane de iksirli bir köy bulabilirsek güzel olacak. Ama iksirli bir köy bulabilecek miyiz? Öyle bir durum var. Yani iksirli bir köy bulursak efsane olur. Yani dehşetül vahşet olur yani o derece. Hadi oğlum lan bir tane bulalım. Böyle iki bin, üç bin falan. Yani iki bin beş yüz iksir lazım ya arkadaşlar. Burada bin varmış. Bu olmaz. Ben bir tane iksirli bir köy bulayım, o zaman karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet maalesef arkadaşlar altınım bitti. Ondan dolayı e, <laughs> köy bulamadık. Ya o zaman şöyle yaparız, bir tane artık oraya saldırırız yani. Ne yapayım gülüm. Buraya saldıralım o zaman. Yani yapacak bir şey yok, şöyle yapacağım. Yani benim mantığım budur abi. yirmi tane buraya salarım abi. Yani <laughs> yirmi tane buraya salarım, bunlar oraya alır. Yani beleşçi olalım biraz da yani. İlla her şeyi kılıfına uyduracak değiliz. Burada iki bin altın iki bin iksir var diye biliyorum. Yani aynen iki bin altın iki bin iksir var diye biliyorum. dört bini ortada. Yok lan iki bin beş yüzmüş. Vay güzel oldu lan. Hatta dur altınlara da gidecekler şimdi. Bir kısmı altına gidiyor. Evet. Bak bu çok güzel oldu. Vallahi bak bu çok güzel oldu. üç bini geçtik altın olarak. Hatta bak şunlar da gidiyor. Vay maşallah. Hatta hepsini mi alacak, alacak mıyız lan acaba hepsini? Ya belki şu top şuna vurmaz dedim ama vuracak gibi ya. Hepsini aldık ama neredeyse altının. Yani gerçi daha almaya <laughs> gerek yok. Yani dört bini geçmişiz. Daha almaya gerek yok zaten abi. Şimdi biz bu ganimetlerle ne yapacağız? Önemli olan soru burası. Bu arada bunlar önceden yirmi bindi, hala yirmi binmiş. Ee, iki bin iksir lazım. iki bin beş yüz iksir lazımdı bize.
Bir de biz altınımızla hemen bir tane duvar basalım. Hatta bir tane daha duvar basalım. Bayağı geliştirdik köyü ya. Vallahi bayağı geliştirdik. Şöyle yapalım o zaman bence. Ben bunu videonun haricinde basayım. Ee, bunları da yok, bunları değil de şunları belki videonun haricinde yaparım. Şimdilik şöyle yapalım o zaman. bin dört yüz buna verelim. Bir tanesini bunun geliştirelim. Bir de bin dört yüz buna verelim arkadaşlar. Yani mantıklı olan şu anlık bu. Akşamları bu şekilde her gün bir video gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim daha önceden de böyle bir serimiz vardı ve köyü hayvansıl derecede geliştirmiştik. Hatırlayanlarınız vardır. Köy binası sekize dokuza mı? dokuza kadar getirmiştik galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Neyse, o köyde bakarız bir gün. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay değil hatta. Herkese iyi günler.